Yani aslında çoğu eğitimcinin bilmediği tavsiyeleri veriyor bize. Bunlar inanılmaz zamanınızı alacak ama bunların özetini yapabileceğiniz bir tool var. O da o kadar güzel tavsiyeler veriyor ki yani ben bunları incelediğimde çok şaşırdım. Çünkü bununla alakalı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu çok acayip bir yer. Her şeyi kaynağıyla beraber sizlere tek tek anlatması da bence gerçekten çok iyi. Mesela ChatGPT'de bu yok, yani kaynak belirtmiyor. Teknolojiye ayak uydurmak lazım, çağı yakalamak lazım. Yenilikleri de kaçırmamak lazım arkadaşlar. Kullanmasanız bile mutlaka bilmeniz gerekiyor bence. Herkese selamlar, ben Murat. Yapılan araştırmalara göre Amazon'daki başarılı satıcıların %48'i yapay zekayı kullanmakta. Peki yapay zekayı Amazon'un hangi aşamalarında kullanmakta? Aslında her aşamasında kullanmakta. Yani ürün araştırırken, ürün geliştirirken, tedarikçi araştırması yaparken, ürünü Amazon'da satarken, reklamını yaparken, liste oluştururken, yani aklınıza gelebilecek her yerde aslında yapay zekayı kullanabilirsiniz. Burada yalnız çok önemli bir detay var. Yani işin çok ince bir püf noktası var. O da şu arkadaşlar. Nasıl soru soracağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Çok iyi detaylandırmanız lazım. Ona göre genel cevaplar haricinde size özel cevaplar bulasınız ve hangi yapay zekayı kullanacağınız da tabii bunda çok önemli. Bu videoda kendinize özel detaylandırılmış bu soruları nasıl soracağınızı ve hangi yapay zeka aracını kullanacağınızı size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir duyurum var. O da danışmanlık hizmetlerimizde büyük indirimlerin olduğu Private Label hizmetimizde şu an 300 dolarlık bir indirim mevcut. Birebir Çin arbitrajı danışmanlığımızda ise 100 dolarlık bir indirim mevcut. Ücretler taksitle alınıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum ve detaylar için bizlere aşağıda bıraktığım numaradan ulaşabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden artık ekranımı yansıtıp detaylara girelim. Ekranımı yansıtıyoruz ve size bahsettiğim bu istatistikle arkadaşlar açılışı yapıyoruz. Share of Amazon sellers and brand using artificial intelligence AI as of January 2024, yani 2024 Ocak ayında yapay zekayı kullanan marka ve Amazon satıcılarını gösteriyor. Bunların %34'ü Writing and Optimizing Listing, yani listenin yazılı kısımlarında listeyi optimize ederken yapay zekayı kullanılmış. Burası neresi arkadaşlar? Liste hazırlama. Yani bu bullet pointler, description'lar, başlıklar. Burayı hazırlarken kullanıcıların %34'ü, yani bu da çok büyük bir oran aslında, yapay zekayı kullanmış liste oluştururken. Creating Marketing and Social Media Content, yani bu da bir pazarlama içeriği ve sosyal medya içeriği oluştururken de yapay zekayı kullanmış, %14'lük bir pay var. Keywords and SEO Research, yani kelime araştırması. Burada da %7'lik bir oran var. Customer Service, müşteri hizmetleri servisi oluşturmak için %6'lık bir oran var. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? AI'larda, yani bu yapay zekalarda kendinize bir otomasyon geliştirebiliyorsunuz. Otomasyon dediğimiz şey ne? Size herhangi bir yerden, müşteriden mesaj gelirse otomatik olarak cevap veriyorsunuz ya da başka bir kupon kampanya hazırlıyorsunuz ya da ona özel bir içerik hazırlıyorsunuz. Yani bunun ucu bucağı yok, her şeyi yapabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Customer Service dediği bu arkadaşlar.
Product Images, yani bu yapay zeka resimleriyle listedeki description, o 7 tane fotoğrafımızın kullandığı ana resimleri de oluşturabiliyoruz. Bununla alakalı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu çok acayip bir yer. Product Research, bu da ürün araştırması, yani %6'lık bir kısım ürün araştırıyor. Aslında %6 çok az çünkü gerçekten detaylandırıldığında, doğru sorular sorulduğunda karşınıza çok güzel ürünler çıkabilir. Bunlardan da zaten birazdan bahsedeceğim arkadaşlar diyorum ve burayı anlamış oluyoruz. Şimdi gelelim yapay zekada ürün araştırmasının nasıl yapılacağını, yani birinci kısma. Ürün araştırmada aslında ChatGPT'nin kendisi ya da Gamma dediğimiz bu yapay zekanın temel uygulamaları bize en çok yardımcı olan araçlar arkadaşlar. Burada ürünümüzle alakalı detaylandırmaları yazarak ürün araştırmasını çok güzel bir şekilde yapabiliriz. Bunun ucu bucağı yok. Siz yazdıkça ChatGPT ve Gamma'da size ürünler vermekte arkadaşlar. Ekranımı yansıttım ve AI chatbot'undayız, yani ChatGPT'deyiz. Bu ücretsiz sürüm arkadaşlar. GPT 4.0 gerçekten çok acayip çalışıyor. Ama ücretsiz versiyonundan da faydalanabilirsiniz. Yani verimli sonuçlar alıyorsunuz. Şimdi gelelim kritik noktaya, yani nasıl detaylandıracağımıza. Ben burada bir metin hazırladım aslında. Buna benzer örnekler yaparsanız sağlıklı cevaplar alırsınız. Mesela bana tamir işi yapabilen babaların kullanabileceği, evde her zaman bulunması gereken ama çok da bilinmeyen 30 dolar üstünde satılan ürünleri sıralar mısın diyorum. Mesela ben burayı yine devam ettirebilirim. Aranma hacmi yüksek olmayan ya da aranma hacmi, aylık aranma hacmi Google Trendlere göre şu şu arasında olan, Amerika'nın şu bölgelerinde olan gibi gibi. Yani ya da İngiltere'de satacaksanız İngiltere'deki evler için daha fazla kullanılan gibi. Yani bunu o kadar uzatabilirsiniz ki, ama ben kafanızı çok da karıştırmamak adına bu şekilde tutuyorum ki bu da yine detaylı. Ve arıyorum arkadaşlar. ChatGPT bana ürünleri gösteriyor. Mesela akıllı manyetik tornavida seti diye kablo tester cihazı, dijital multimetre, termal kamera, hava kompresörü, akıllı alet kutusu gibi gibi. Bunları İngilizce yaparsanız İngilizce isimlerini öğrenirsiniz. Mesela bunların İngilizce isimlerini söyler misin diyorum ve ürünleri bu şekilde Amazon'da arayabiliriz. Hepsini tek tek yazdı. Smart Toolbox, Self Adhesive Repair Tape, Electric Screwdriver, Corded and Cordless Drill, Multi-Tool gibi mesela bunu daha more detailed diyoruz mesela, more detailed diye detaylandırabiliriz. O zaman ne yaptı? Bu ürünler hakkında tek tek bize bilgi vermeye başladı. Hepsini de gayet güzel bir şekilde yapıyor. Bu şekilde devam edecek. Yani buradan ürünlerin ne olduğunu inceleyerek Amazon'daki sayfamıza gelerek Amazon'da aratırız ve bir fırsat var mı yok mu inceleyebiliriz, detaylandırabiliriz. Bunu dediğim gibi çok daha niş alanlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bu şekilde sadece babaların evde tamir ürünlerini kullanabileceği, her evde işe yarayacak 30 dolar üstünde ürünleri istedim ve bu şekilde karşıma sonuç çıkardı. Ama iş dönüp dolaşıp en nihayetinde analiz yapmayı bilmekten geçiyor. Yani nasıl analiz yapılacağını, fırsat ürünün nasıl olduğunu Bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar sadece size bir fikir verecek ama analiz yapmayacak. Analiz yapmak için mutlaka iyi bir altyapıya, iyi bir eğitime, donanıma sahip olmak gerekiyor diyorum ve ürün araştırmayı anlıyoruz. Geliyoruz ikinci konuya. İkinci kısım ise ürün geliştirme. Arkadaşlar, ürün geliştirmeleri de bize yapay zekanın sunduğu birçok özellik var. Normalde ürününüzü nasıl geliştirirsiniz? Yani nasıl düzenlemeler, nasıl geliştirmeler yaparsınız? Ürünün olumsuz yorumlarını okursunuz ve insanlar neyden şikayetçi, neyin daha iyi olması gerekiyor, bunların hepsini tek tek incelemeniz gerekiyor. Bu tabii ki de çok fazla vakit alacak bir şey. Yani tek tek siz olumsuz yorumları inceleyeceksiniz. Bir yıldızlı yorumları, iki yıldızlı yorumları, üç yıldızlı yorumları, bunlar inanılmaz zamanınızı alacak. Ama bunların özetini yapabileceğiniz bir tool var. O da Amazon'un kendi tool'u arkadaşlar. Amazon'un Opportunity Explorer tool'u. Bunu nereden yapıyoruz? Tabii ki de Seller Central'dan yapıyoruz. Seller Central'a geldim ve soldaki 3 çizgiye bastım. Bastıktan sonra alt tarafta Growth kısmı var. Growth kısmından alt tarafında yine Product Opportunity Explorer'a geldiğinizde bu sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. Burada ASIN'inizi yazabilirsiniz ya da ürünün kelimesini yazabilirsiniz. Ben ASIN'den ilerleyeceğim. Yani o ASIN'in olumsuz yorumlarını, olumlu yorumlarını hepsini göreceğim burada. Aramaya bastım ve karşıma ürünün kendisi de çıktı. Mesela burada gördüğünüz gibi ürüne tıklıyorum buradan. Tıkladım ve karşıma geldi ürün arkadaşlar. Bakın, sağ tarafında Customer Review Insight var. Customer Review Insight'e geldim ve aslında burada her şeyi çok net bir şekilde görüyorum. Mesela leather quality'den, deri kalitesinden bahsetmiş. Mesela great leather set, good leather vesaire vesaire, böyle yüzdelere bölmüş arkadaşlar yorumları. Ama olumsuz yorumlara geldiğinde, ki zaten beni bu ilgilendiriyor. Burada not toy great tools, hard to use edge bevelers gibi yorumlar mevcut. Alt tarafta da yine poor quality sewing grover gibi gibi ürünle alakalı birçok olumsuz yorum yapılmış ve bunların yüzdelik dağılımını da göstermiş arkadaşlar bize. Biraz alt tarafa geldim ve yine burada ürünün olumsuz yorumlarıyla alakalı bizi bilgilendirmiş arkadaşlar. Yine pozitif yorumlar da var. Mesela leather quality, value for money gibi gibi birçok şeyi bize burada göstermiş arkadaşlar. Mesela quality overall, yani toplam kalite düşük demiş ve fun entertainment experience, yani eğlenceli olmadığından bahsetmiş. Bu oran tabi düşükmüş. Ease of use, yani kategoriye göre bunun ne durumda olduğunu da bize göstermiş. Böyle çeşitli detaylandırmalar var. Bunu çok detaylı bir şekilde anlattığım bir video var aslında. Helium 10 mi yoksa Amazon mu diye çok faydalı bir video. Onun da linkini ekliyorum arkadaşlar. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Bununla alakalı detaylı bilgi öğrenmek isterseniz diyorum ve bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem yine ChatGPT'nin kendisi arkadaşlar. ChatGPT'ye geliştirmek istediğiniz ürünün detaylarını yazabilirsiniz. Mesela benim hazır burada bir kalıp mesajım var. Onu buraya yazacağım. Müşterilerim için bir müşteri avatarı oluşturacağım. Yorumları negatif ve pozitif yönleriyle analiz et. Temel problemlere, ürünün sevilen özelliklerine, insanların şikayetlerine, övgülerine, beklentilerine, şüphelerine dikkat et. Yorumlama yapma, gerçek yorumlardan alıntılar yaparak aktar diyorum. Tabi bunu yaparken aynı şekilde ürünün hakkında detaylar da vereceğim. Yani ürünün web sitesini, linkini vesaire paylaşacağım. Amazon linkini daha doğrusu. Bunu da paylaştıktan sonra tabii buna göre yorumlamasını isteyeceğim.
Bunu yorumladıktan sonra da bu olumsuz yorumlardan çıkarak geliştirecek ürün özelliklerini de detaylı bir şekilde öğrenmiş olacağım diyorum ve yani ikinci maddeyi de anlamış oluyoruz. Geldik üçüncü maddeye. Üçüncü maddemiz ise liste oluşturmak. Listenin yazılı kısımlarını oluştururken özellikle ChatGPT'den çok fazla faydalanabiliyoruz. Nasıl faydalanacağız? Örnek vermek gerekirse bir bullet point hazırlayacağız. Bullet point'i hazırlarken arkadaşlar rakiplerimizin listesinden cümleler alıp mesela bunları yazıp harmanla ve kelimeleri değiştir dersek aslında ChatGPT bize bunu başarılı bir şekilde yapmış olur. Hemen bunun örneğini size göstereyim. Ekranımı yansıttım ve örneğin bu listeyi aldım, bu listeyi aldım ve bu listeyi de alıyorum. Şimdi bunların ortak bir başlığını bulalım arkadaşlar. Mesela ortak başlık derken excellent quality gibi mesela widely used, widely used kelimesini alalım ve bunu kopyalayalım. ChatGPT'ye yapıştıralım. Bunu da siliyorum. Diğer listeye geldim. Yine widely used ile alakalı bir kelime arıyorum derken zaten direkt karşıma çıktı. Wide application yine aynı anlama, yani geniş kullanım anlamına geliyor ve öbür listeyi incelediğimde yine aynı başlığı arayacağım ve Perfect Kit aslında bizim için doğru bir kelime değil. Bakalım bir listeye daha inceleyelim. Bir listeyi daha inceledikten sonra widely used gibi bir kelime grubu çıkacaktır karşımıza diyorum ve bakalım inceleyelim. Wide application, aynen yine aynı şekilde wide application mevcut. Bunu da alalım ve ChatGPT yazalım. Bu paragrafları 350 ve 450 karakter arasında olacak şekilde kelimeleri biraz değiştirerek en mantıklı şekilde birleştir diyorum ve bakalım ne çıkacak. Türkçesini çok kısa bir şekilde yazdı ve ama biz bunun İngilizcesini istiyoruz. İngilizceye çevir diyorum ve aynen karşıma geliyor. Aynen wide application yazdı ve yukarıdaki cümlelerden farklı olacak şekilde bize bunu güzel bir şekilde anlattı arkadaşlar. İşte olay bu kadar. Tabii bir kere kontrol etmeniz gerekiyor. Yani paragraflarınızı elbette kontrol edin. Bunu yine çeşitlendirebilirsiniz. Biraz ekle, biraz daha buraları düzelt, burayı çıkart, bunun hakkında bahset gibi şeyler yazabilirsiniz. Aslında bunlar artık biraz daha ChatGPT'nin size verdiklerine göre detaylandırılacak ama dediğim gibi mutlaka detaylandırın. Yani buranın devamını getirin. Söylemek istediğiniz şeyleri mutlaka aktarın, iletin. Ona göre düzelsin ki düzeltiyor. Yani bundan faydalanmak gerekiyor diyorum ve yazı kısmı anladık. Bunun bir de görsel olan kısmı var arkadaşlar. Yine yapay zeka ile resimlerimizi oluşturabiliyoruz ama bu daha %100 kullanıma açık olmadı. Çünkü arkadaşlar resim oluştururken tema kullanmamız lazım, başlıklar kullanmamız lazım. Real life dediğimiz gerçek hayattan yansıyan fotoğrafların biraz daha gerçekçi olması lazım. Tam AI teknolojisi buna daha evrilemedi. Kullananlar var. Ben gördüm yani listelerinde kullanan birçok Amazon satıcısı olmaya başladı ama bu daha tam karşılamıyor.
Lifestyle fotoğraflar tam gerçek fotoğraf olmuyor ve istediğimiz sonuçları vermiyor. Yani istediğimiz başlığı, istediğimiz formatı, istediğimiz temayı bize sunmuyor arkadaşlar. O yüzden henüz fotoğraf konusunda ben bir şey diyemiyorum. Yani daha yapay zeka buna erişemedi ama buna da tabii birkaç sene içerisinde mutlaka erişecektir diye tahmin ediyorum ve üçüncü kısmı anlamış oluyoruz ve geliyoruz dördüncü kısmı arkadaşlar. Dördüncü kısım ise reklamlar. Yani biz reklam yaparken de aslında ChatGPT'den faydalanabiliyoruz. Kelimemizi, ACoS'unu, impression'ı yani görülmesini, tıklanmasını, görülmenin tıklanmaya olan oranını vesaire her şeyimizi yazıp ChatGPT'den tavsiyeler alabiliyoruz. Nasıl oluyor? Hemen örneğini vereyim. Arama yapacağım yere metnimi yapıştırıyorum. O da şu. Amazon Amerika'da Leather Sewing Kit, Leather Stitching Kit, Leather Working Kit with Leather Needles kelimesinde exact reklam veriyorum. Leather Sewing Kit kelimesinde ACoS %48, Leather Stitching Kit kelimesinde ACoS %43, Leather Working Kit with Leather Needles kelimesinde ACoS %65. Bu oranları her kelimede ayrı ayrı nasıl düzeltirim diyorum ve arıyorum. Ücretsiz sürüm diğerini bitmişti. O yüzden buraya geçtim arkadaşlar. Alt tarafta bize çok detaylı bir şekilde bunu gösteriyor. Yani Leather Sewing Kit ACoS'u %48 olan ve Leather Stitching Kit ACoS'u %43 olan anahtar kelimeleri birbirine oldukça yakın. Ancak Leather Working Kit with Leather Needles ACoS'u %65 olan daha yüksek bir oranla görünmekte. Bu durum bazı anahtar kelimelerde fazla harcama yapıldığını, diğerlerinde ise daha düşük dönüşüm yapıldığını gösterir. Negative keywords ekleyin. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Eğer anahtar kelimeler çok genişse ve çok gereksiz gösterim alıyorsa reklamlarınızı alakasız aramalardan koruyarak daha spesifik hedeflemeler yapabilirsiniz. Örneğin kit veya working kit gibi geniş kelimeler yerine leather needle kit gibi daha niş anahtar kelimelere yönelebilirsiniz gibi gibi arkadaşlar. O kadar güzel tavsiyeler veriyor ki yani ben bunları incelediğimde çok şaşırdım. Çünkü kelime kelimesi şu ACoS'u düşürmek için şunu yapabilirsiniz. Şunun ACoS'unu biraz daha iyileştirmek için şu kelimeleri ekleyebilirsiniz. Şunları çıkarabilirsiniz. Şuradaki bitleri kısabilirsiniz. Teklifleri azaltabilirsiniz gibi. Yani aslında çoğu eğitimcinin bilmediği tavsiyeleri veriyor bize. O yüzden arkadaşlar bundan faydalanın. Yani detaylandırın, her şeyi sorun. Hele hele bir üst versiyonunda çok daha detaylı cevaplar alacaksınız. Onun da aylık 20 dolarlık bir ücreti var. İsterseniz kullanabilirsiniz diyorum ve bu maddeyi de anlamış oluyoruz. Bonus olarak da sizlere kullanabileceğiniz bir yapay zeka web sitesi paylaşmak istiyorum. O da phind.com arkadaşlar. Phind.com da ChatGPT'nin bir üst segmenti, yani size sunduğu, paylaştığı verileri kaynağıyla beraber gösteriyor. Yani bunu nereden aldığını size tek tek gösteriyor ve siz de o kaynağa gidip detaylı araştırma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmanız zaten gereği yok. Yani bu Phind zaten bunu karşınıza çıkartıyor ama her şeyi kaynağıyla beraber sizlere tek tek anlatması da bence gerçekten çok iyi. Mesela ChatGPT'de bu yok. Yani kaynak belirtmiyor. Nereden geldiğini söylemiyor bize. Yani doğruluğu bu yüzden belki tartışılabilir. Çok tartışılmıyor. %99 doğru oluyor ama hata payı olsa da arkadaşlar Phind'de bu yok. Çünkü kaynağını size direkt olarak Gösteriyor diyorum ve bunu da anlamış oluyoruz. Teknolojiye ayak uydurmak lazım, çağı yakalamak lazım. Yenilikleri de kaçırmamak lazım arkadaşlar. Kullanmasanız bile mutlaka bilmeniz gerekiyor bence. O yüzden bunlar faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Danışmanlık hizmetlerimizde büyük indirimler mevcut arkadaşlar. Bunlar hakkında ve aklınıza takılan diğer soruları sormak için bizlere 0542 471 90 92 numaralı telefonu WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.